Yıldız Tahtı Sesli Kitap Sürümü, sekiz Bölüm. Bölüm bir Avcıların Gölgesi. Sessizlik. Erindra ayının yüzeyi binlerce yıldır değişmemiş gri taşlarla kaplıydı. Gökyüzü yıldızsız, ufuk karanlıktı. Kaelen Veir, maden tünellerinde çalışırken geceleri yasak büyü kitaplarını incelerdi. Annesinin kanında yıldızların özü var, sözü zihninde yankılanırdı. Bir gece, avcı filosu geldi. Gökyüzü dev Solarion kruvazörleriyle aydınlandı. Kaelen'in büyü enerjisi sensörlere yakalandı ve yakalandığında yüzbaşının sözleri kaderini belirledi. Bu çocuk Kaelis'in istediği kişi olabilir. Bölüm iki Yıldız Zincirleri. Kaelen, zincirlenmiş halde Solaris Prime'a götürülür. Yolculuk sırasında imparatorluğun ihtişamını ve karanlık yüzünü görür. Arkanum kristalleri, ejderha motorları ve mekatek zırhların gücü tanıtılır. Solaris Prime, halkak şehir ve gökyüzünde asılı saray kuleleriyle büyüleyicidir. Kaelen, buranın sadece bir başkent değil, aynı zamanda galaksinin kalbi olduğunu fark eder. Bölüm üç Yıldız Tahtında Karşılaşma. Sarayın içi yıldızlı gökyüzü gibi parlayan tavanlar, obsidyen zeminler ve büyü mühürleriyle süslüdür. Siyah kristalden yapılmış yıldız tahtında oturan Kaelis, Kaelen'e beni öldürmek istersen yap, ama öldüğümde yıldızların ötesindekiler geri döner, der. Kaelen, imparatorun sadece bir tiran değil, aynı zamanda bilinmeyen bir tehdide karşı duran bariyer olduğunu anlamaya başlar. Bölüm dört Karanlık Meclis. Kaelis, Kaelen'i öldürmez, eğitmeye karar verir. Karanlık Meclis, ruhlarını yıldızlara zincirlemiş ölümsüz danışmanlardan oluşur. Bazıları Kaelen'e düşman, bazıları ise gizlice destekçidir. Sarayda politik entrikalar döner. Kaelen, ilk tehlikeli sınavında hem büyüsünü hem zekasını kullanmak zorunda kalır. Bölüm beş Yıldız Avı. Kaelen, yıldız avcılarıyla birlikte sınır sisteminde bir göreve gönderilir. Görev, Işık Laneti adlı enerji anomalisini durdurmak. Savaş sahnelerinde büyük tabanlı silahlar ve yıldız gemisi taktikleri tanıtılır. Kaelen, onların izlerini ilk kez burada görür, maddeyi bozan, zamanı büken güçler. Bölüm altı İhanetinin Gölgesi. Kaelen, saraya döndüğünde meclisten bir üyenin düşmanla işbirliği yaptığını öğrenir. Plan, yıldız tahtını ele geçirip Kaelis'i devirmek. Kaelen, kime güveneceğini bilemez, intikam duygusuyla imparatorluğun çöküşünü engelleme zorunluluğu arasında kalır. Bölüm yedi Yıldızların Ötesi. Meclisin ihaneti sonucu Kaelis ağır yaralanır. İmparatorluk merkezi kaosa sürüklenir. Kaelen, imparatorluk filosunun bir kısmını alıp karanlık şerite gider. Burada yıldızları yiyen kadim bilinçlerin varlığı ortaya çıkar. Kaelen, kendi kanındaki yıldız özü sayesinde onlarla iletişim kurabilir.
Bölüm sekiz Yıldız Zincirinin Kırılışı. Kaelen, iki seçenekle karşı karşıya kalır. Birinci, Kaelis'in yerini alıp imparatorluğu yönetmek. İkinci, zinciri tamamen kırıp galaksiyi özgür bırakmak, ancak onların geri dönüşünü serbest bırakmak. Son sahnede Kaelen'in seçimi açıklanmaz, yıldızların sessizleşmesiyle hikaye biter.